xudo <Sessizlik> xohlasa bugun to'rt yuz подписчик bo'ldik hammaga rahmat qo'llab quvvatlab turganlaringiz uchun donishlarga tarqatinglar videolarni xudo xohlasa oz qoldi endi ming bo'lishi like layklarni bosib qo'llab quvvatlab turish yoddan chiqmasin bugungi videoyimiz okitcha Bir de bakıp durun. Küçe. Çıkaramız bu da kalas yine. Yaş. Küçelerde. Bir yarım Ser garanti. Bahası 6 milyon. Ne az saman bert görürüz. Samandan bir onun cehennemi verelim Şalva saman kuru Altı <laughs> oh. milyon gelişemez Bunda çıraklar amma. Bula 5 milyon aynı. Bularım gelişimiz. 5 milyon da Bir biçer garanti Cemal, Kime? Bu yaşlı küçüğe gerek olsa ekrandaki numaralara tilip vurup sonra da gelip Bir sentli bir biçer Okulda arası uğurluğun. Bir temirleri Bu ikisi bir hil. Oğlu. Güzekten bakla var ama güzekte doğru bak para var size. Bu da yaş Üçsem kıyıp kızıl yine. Sağlamayız. Kıyıp kızıl suyu